Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Fatih Türkoğlu. Pamukkale Üniversitesi Çameli Meslek Yüksekokulu Tapu ve Kadastro programı 2. sınıf öğrencisiyim. Pamukkale Üniversitesi'ni seçmemdeki sebep yaşadığım şehirde olması ve kaliteli eğitimin bulunması. Tapu Kadastro programını seçmemdeki sebep gerek arazi, gerek büro çalışmalarının olması ve kendimi mesleğe yakın hissetmem. Mezunlarımızın iş olanakları kamuda Tapu Kadastro Genel Müdürlükleri Karayolları Genel Müdürlüğü, belediyeler gibi yerler. Özel sektörde ise lisans harita kadastro büroları, harita büroları gibi yerler. Okulumuzda 3 artı bir eğitim sistemi bulunmakta. 3 dönem teorik ders, 1 dönem ise iş yeri eğitimi görmekteyiz. Okulumuza gelecek olan arkadaşlar rahatlıkla gelebilirler. Gerek oranın halkı, gerek esnaf ve belediye olmak üzere öğrencilere yeterince destek vermekte gelecek arkadaşlara başarılar diliyorum